Sayın Behbah, anlaşmanın hazırlanışının en başından beri sürece dahil olduğunuzu biliyorum. Bu anlaşmayı nasıl değerlendiriyorsunuz ve Hamas'ı tüm rehineleri serbest bırakmaya nasıl ikna ettiniz? Bu anlaşmaya varmak uzun zamanımızı aldı. Bu yılın Mart ayında ilk kez Hamas ile iletişime geçtiğimde Gazze'deki savaşa son verilmesi karşılığında tüm rehineleri teslim etmeye hazırdı. Ancak İsrail bunu reddetti. İsrail ikinci bir anlaşmaya gitmek istediğini söyledi. Bu yüzden aylarca çalıştık. Bu yılın Mayıs ayında ikinci bir anlaşma hazırdı ve herkes üzerinde mutabık kalmıştı. Ancak ne yazık ki İsrail onu iptal etti. Sonra yeni görüşmeler başladı. Sonuncusu bu yılın Ağustos ayındaydı. İsrail ikinci bir anlaşmayı kabul etti. Hamas bir hafta sonra aynı anlaşmayı kabul etti. Ancak İsrail yine Yine fikrini değiştirdi ve biz ikincil bir anlaşma istemiyoruz. Kapsamlı bir anlaşma istiyoruz dedi. Yani tüm rehinelenlerin serbest bırakılması karşılığında savaşa son verilmesi talebi mart ayından beri vardı. Bu nedenle bu yeni bir şey değil. Çünkü Hamas savaşın bitmesini istiyordu. Sayın Behba, son birkaç gündeki ateşkes sonrasında Gazze şeridinde birkaç kişi öldürüldü. İsrail üzerindeki bu saldırıları durdurması için herhangi bir baskı var mı? Ne yazık ki İsrail ile olan deneyimimiz güven verici değil. Örneğin bu yılın Ocak ayında ateşkes ilan edildi ve iki ay sürdü. Hamas bana İsraillere tek bir kurşun bile sıkmadıklarını bildirdi. Oysa o dönemde Gazze'de 77'den fazla sivil öldürüldü. Yani olanlar ne yazık ki İsrail olan deneyimize göre tahmin edilebilirdi. Ancak aynı zamanda herkesin ateşkese uymasını umuyoruz. Çünkü ateşkes çok çok önemli. Gazze halkı yoruldu. Gazze'nin yeniden inşasına başlanması ve normal hayata dönmesi gerekiyor. Bu yüzden önümüzdeki haftada bu çatışmalar yaşanırsa açıkçası ben şaşırmam. Sayın Behba, İsrail'in anlaşmaya uyacağından emin olmadığınızı söylediniz. İsrail tüm rehinelerin cesetleri teslim edilene kadar refah kapısını kapatmakta ısrar ediyor. Bu anlaşmanın ihlali değil mi? Yoksa İsrail'e bu hak anlaşmada verilmiş miydi? Canlı rehineler İsrail'e teslim edildi. Ancak Hamas bunu hem Amerikan hem de İsrail tarafı dahil herkes biliyordu. Cesetleri bulmanın zor bir iş olduğunu söyledi. Ana neden bazı cesetlerin Hamas militanları tarafından toprağa gömülmesi ve daha sonra bu kişilerin suikasta uğraması veya öldürülmesiydi. Bu nedenle İsrail'in tüm 28 cesedi geri alması zaman alacaktır. Ben de şaşırdım. Tüm dünya İsrailli esirler ve onların cesetleriyle ilgileniyor. Ancak İsrail'in 11 bin Filistinli tutuklusu olduğunu, bunlardan yaklaşık 1950'sinin serbest bırakıldığını ve yaklaşık 9 bin Filistinli tutuklunun hala hapiste olduğunu unuttular. Onlar da rehine. Kendi istekleriyle mi İsrail hapishanelerine gittiler? Kendi ayaklarıyla mı girdiler? Hayır, İsrail onları kaçırdı ve hepsini hapishanelere attı. Anlaşmanın maddelerinden biri Hamas'ın silahsızlanması gerektiğini öngörüyor. Hamas'ın bu maddeye uymama ihtimali var mı? Hamas'ın silah bırakmaya hazır olup olmadığı konusunda elinize bir bilgi var mı? Farci, el, el daha önceki görüşmeler konunun silahsızlanmanın tanımıyla ilgili olduğunu gösteriyordu. Yani silahsızlanma yalnızca ağır silahların teslim edilmesi anlamına mı geliyor? Hiçbir silahın geliştirilmemesi mi? Hiçbir silahın kaçakçılığının yapılmaması mı? Silahsızlanma, Gazze'deki halkın kişisel silahlarını elinde tutmasına izin veriyor mu? Amerikalıların düşüncesi şuydu. Ağır silahların Filistinli Arap bir tarafa teslim edilmesi ve Hamas'ın hiçbir silah geliştirmemeye veya kaçakçılığa başvurmamaya söz vermesi Hamas açısından silahsızlanma tanımının yerine getirilmesi olarak kabul edilecekti. Ancak kişisel silahlar örneğin tüfekler bir kişinin saldırı anında kendisini savunmasına olanak tanıyabilir. Bu nedenle söz konusu tanım çerçevesinde aslında bu durum kabul edilmişti. İsrail ve Amerika Gazze şeridinde Hamas için gelecekte hiçbir rol olmayacağını sürekli vurguluyorlar. Hamas buna razı mı ve bu anlaşmada yer alıyor mu? Hamas, mevcut anlaşmadan aylar önce Gazze'nin yönetimini bağımsız bir Filistinli teknokratlar komitesine devretmeyi önermişti. Bu öneri üzerinde çalıştığımız anlaşma taslaklarından bazılarında yer alıyordu. Ancak inanın ya da inanmayın, İsrail o maddeyi sildi. Neden? Çünkü İsrail, Gazze'deki savaşın devamını işte meşrulaştırmak için Hamas'ın kalmasını istiyor. E, yani ila bu yüzden benim görüşüme göre Hamas bu işleri teknokratlar komitesine devretmeye hazırdı ve tekrar hazır olduğunu gösterdi. Son zamanlarda 15 bağımsız Filistinliden oluşan bir komitenin kurulduğunu ve isimler üzerinde anlaşmaya varıldığını öğrendim. Ayrıca Filistin Kurtuluş Örgütü, Filistin Yönetimi, Hamas ve Mısırlılar tarafından da onaylanmışlar. İsrail de isimlere bakmış ve karşı çıkmamış. Peki sorun ne? Günlük Gazze yönetimi konusu. Herkes sorumluluğun Hamas'tan alınarak bu komiteye verilmesi konusunda hem fikir. Şimdi konu Hamas'ın Gazze'nin güvenliğini kontrol etmede oynayacağı rolle ilgili. Gazze'deki durum şu anda kontrolden çıkmış durumda ve daha önce de öyleydi. Yani İsrail Hamas'a karşı durmaları için grupları ve aşiret çetelerini teşvik etti ve onlara para sağladı. Şimdi bir sonraki adım için belirleyici nokta güvenliği kontrol etmek amacıyla Gazze'ye bir Arap İslam gücü ve Filistin polisi gücünün girmesidir. Bugün bana ulaşan bilgiye göre Amerika Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne bu bağımsız Arap, Filistinli İslam veya güvenlik gücünün kurulmasına izin veren bir öneri sunmayı planlıyor. Çünkü bazı ülkeler Birleşmiş Milletler onay olmadan ve o, Filistin Kurtuluş e, Örgütü ile e, Filistin e, yönetiminin e, daveti olmadan e, Gazze'ye e, girmeyi e, veya e, güvenlik e, gücü göndermeyi e, reddettiklerini e, belirtmişlerdi. E, Bu aşamadan sonra uluslararası bir gücün Gazze'ye girip güvenliği yöneteceğini mi kastediyorsunuz? Uluslararası bir güvenlik gücü, yani Gazze şeridinin yönetimi 15 kişilik bağımsız Filistin komitesinin elinde olacak. Ancak bir de güvenlik idaresi olacak. Güvenlik idaresi Birleşmiş Milletler denetiminde olacak ve çoğunluğu Mısırlardan, bazı diğer Arap ülkelerinden, Filistinlilerde ve belki bazı İslam ülkelerinden oluşacak. Bunlar Gazze'nin güvenlikle ilgili işlerini yürütecekler ve bir de günlük yaşam işlerini yönetecek Filistin komitesi olacak. Tony Blair'in Gazze'nin yöneticisi olacağına dair söylentiler vardı. Böyle bir şey mümkün mü ve doğru mu? Öraklı olduğunuz için Biliyorsunuz ki Tony Blair'in adı Irak'ta yaşananlar ve 1 milyon Iraklı sivilin ölümüyle bağlantılı. Bu yüzden birçok tahmin var. Yani Gazze için bir yönetici olmayacak. Kimse Gazze'nin yöneticisi olmayacak. Belki Başkan Trump'ın başkanlık ettiği yürütme komitesinde veya barış komitesinde bir rolü olabilir. Çünkü aylardır Gazze'nin yeniden yapılanma planları üzerinde çalışıyor ve bu planlar ABD başkanı ile tartışılmış ve Başkan Trump bunları beğendiğini söylemişti. Bu nedenle bir rolü olursa, bu bir yönetici rolü değil, yürütme rolü olacaktır ve sonuçta Gazze'de olmayacaktır. İki devletli de çözümün kaderi ne olacak? Bazı Avrupa ülkeleri son zamanlarda Filistin devletini tanıdılar. Ancak Amerika ve özellikle İsrail bunu hala şiddetle reddediyor. Trump'ın bu konudaki fikrini değiştirmesi mümkün mü? Benim bilgime göre Başkan Trump'ın Filistin devletini tanımak konusunda ne ideolojik ne de pratik bir sorunu var. Mevcut ABD yönetimi ise herhangi bir tanıma'nın Hamas'a ve yaptıklarına bir ödül olarak yorumlanabileceğini düşünüyor. Bu da bir hatadır, normal bir yaklaşım değil. Evet. Hamas'ın 7 Ekim'de yaptıkları bir hataydı. Ancak Filistin devletini tanımamak Hamas'ın yaptıklarına karşılık tüm bir halkı cezalandırmak anlamına gelir ve bu da yanlış bir tutumdur. Bence Trump'ın kabul edilen ve 20 maddeden oluşan planı Filistin devletinin kurulmasına giden bir rotayı tartışıyor. Öncelikle Gazze meselesini bitirelim, Gazze'deki savaşı sona erdirelim Gazze. ve yeniden inşaaya başlayalım. Daha sonra Batı Şeria'da yaşananlara odaklanalım. Batı Şeria her gün İsrailler tarafından azar azar işgal ediliyor. Son zamanlarda 7 Ekim'den bu yana İsrailli yerleşimcilerin Batı Şeria'daki Filistinlere karşı 30 38 bin eylem gerçekleştirdiğini gösteren bir istatistik gördüm. Bu kabul edilemez. Sonuçta dünyada hala kendi devleti olmayan tek halk Filistin halkı ve bu sorun artık çözülmelidir. Çok teşekkürler Sayın Doktor Beşar Behbah. Filistinli, Amerikalı arabulucu ve Trump'ın Gazze ateşkes heyeti üyesi Washington'dan bizimle olduğunuz için. Beni ağırladığınız için teşekkür ederim. Size çok teşekkür ederim. Irak halkına selamlarımı iletiyorum.